Ne oldu? Bugün İstanbul'da bir lodos vardı ki aman yarabbi. İstanbullu gerçekten şaşkına döndü. Trafik alt üst oldu. İstanbul'a ilk kar düştü.
Aileler yaptı ama yılın ilk kardan adamı burada yapıldı.
Şaşırdınız mı sabah böyle görünce?
Evet, hiç beklemiyorduk. Çok güzel yani anlatamam, çok güzel oldu bizim için.
Burası İstanbul. Henüz Aralık ayı bile değil. Kasım'ın 23'ünde yağan kar İstanbulluları hem şaşırttı hem sevindirdi. Avrupa yakasında Arnavutköy'de, Anadolu yakasında ise Kartal, Ataşehir, Sultanbeyli ve Sancaktepe'nin yüksek kesimleri karla doldu. Kartal'da Küçük Ömer ve Deniz birçok yaşıtı İstanbullu çocuk gibi karla ilk kez tanıştı.
Çok güzel. Yani özlediğimiz 3 yaşında şimdiye kadar işte 3 aylıkken gördü, hatırlamıyor ilk karı. Aynı şekilde arkadaşı. Kardan adam da yaptırdık.
Burası İstanbul'da şehir merkezine çok yakın bir noktada bulunan Aydos Mesire alanı. Ancak arka plana baktığınızda neredeyse Uludağ'dan farksız. Bu manzarayı görenler hemen bu mesire alanına koştu ve yılın ilk kardan adamını da yapmış oldu. Merhaba.
Merhaba.
Karı sevdin mi?
Sevdim.
Oynayacak mısın?
Oynamayacağım.
Bu kardan adamı sen mi yaptın?
Yok, Ömer babası yok.
Karı sevdin mi kar?
Evet, sevdim.
Oynayacak mısın?
Oynayacağım denizde.
Kar topu oynadılar, bol bol fotoğraf çektiler. Öğle saatlerinde kar coşkusu vardı ama İstanbul güne şiddetli lodosla başladı. Avcılar, Büyükçekmece, Zeytinburnu, Kalamış ve Caddebostan sahillerinde dev dalgalar vardı. Büyükada'da balık restoranlarında hasar meydana geldi. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda da önce lodos sonra kar nedeniyle uçuşlarda aksama yaşandı. Devrilen ağaçlar araçlarda hasara neden oldu.
Hiç tahmin etmiyorduk bu kadar kar. Çok güzel. Aydos mükemmel.
Yani şehir merkezine de çok yakın aslında.
Evet, bir 15 dakikada buraya gelebiliyorsunuz ve karın keyfini çıkartabiliyorsunuz.
Çok mutlu olduk değil mi kızım?
Sevindin mi kar görünce?
Hı hı.
Ne yapmaya geldin buraya?
Kar oynamaya oynayacağım.
Karın güzelliği kadar zorluğu da vardı. Bazı bölgelerde sürücüler kara hazırlıksız yakalandı.
Beklemiyordum, benim ofisim burada zaten. Hani 2 dakika geri gelirim diye düşündüm ama olmadı öyle.
Tahminlere göre İstanbul'da kar yağışı etkisini kaybedecek.
Şimdi kar Aydos gibi yerlerde güzel oluyor, manzarası da güzel oluyor. Çocuklar da keyfini çıkarıyor ama şehir içinde çok tehlikeli sonuçlar da doğurabiliyor. Bugün İstanbul Boğazı'nda gerçekten böyle facianın kıl payı eşiğinden dönüldü. Bunun da marifeti kaptanındır. Gerçekten ehliyetli bir kaptanmış. İstanbul'da Boğaz'da faciayı kaptanın manevrası önledi.
Vallahi kıl payı ha.
<laughs> Vallahi kıl payı kurtardı ha.
İstanbul Boğazı'nda facianın eşiğinden dönüldü. 190 metre uzunluğundaki kuru yük gemisi şiddetli akıntının etkisiyle sürüklendi. Kıyıya çarpmaktan kaptanın manevrasıyla son anda kurtuldu.
Tamam. Aha.
İstanbul'u teslim alan rüzgardan Boğaz'daki gemiler de nasibini aldı. Şiddetini giderek arttıran rüzgar ve akıntı dev yük gemisini Beykoz açıklarından aldı, kıyıya kadar sürükledi. Geminin kendilerine geldiğini görenler büyük panik yaşadı. Gemi kıl payı kıyıya çarpmaktan kurtulurken kaptanın mürettebatına verdiği talimatlar da personelin kamerasına yansıdı.